Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bugün e, büyüme senetlerini inceleyelim. Şimdi insanlar genelde büyüme senetleriyle bebek senetleri karıştırıyorlar. Yani e, bebek senetler de aslında evet büyüme senetleridir. Fakat ya ikisi farklı şeylerdir. Tamam, geleneksel olarak büyüme senetleri işte mesela hava yolları gibi e, daha önceden faaliyet alanında daha önceden işte belli bir müşteri kitlesi yokken sonradan yeni kitlelerin işte onun faaliyet alanına katılmasıyla olur. Yani mesela hava yolları için bu neydi? Low cost'tu en son yaşanan. Pegasus vesaire dediğiniz aslında bu havayolu işletmelerinin e, büyüme boyutuydu. Yani economics of growth diyorlar. Yani büyümenin ekonomisi diyorlar ona. Ee, yani daha önceden insanlar, normal insanlar, işte ortalama işler yapan orta sınıf insanlar, hatta düşük gelir grubunda insanlar hava yolunu kullanamıyorken, trenle, arabayla falan gitmeye çalışıyorken şimdi artık yani herkes uçağa binebiliyor. Bu aslında bir büyüme hikayesidir. Tamam mı? Çünkü daha önceden olmayan bir müşteri kitlesi artık sizin müşteriniz olmaya başlıyor. Şimdi büyüme şirketlerini anlayabilmeniz için, senetlerini anlayabilmeniz için önce zıttını anlamanız lazım. Büyüme senetlerinin zıttı değer ya da işte temettü senetleri dediğimiz hikayedir. Mesela Ereğli çok bilinen bir temettü senediydi geçen yıla kadar. Bunun tersi büyümedir arkadaşlar. Şimdi mesela bu büyüme şirketlerinin biz temettü dağıtmasını istemiyoruz. Eğer elinizdeki bir büyüme şirketi temettü dağıtmaya başladıysa ondan artık kaçmak lazım yani. Hani o çünkü artık normal bir değer şirketi haline geliyor demektir. Bir dönüşüm içindedir. O da hisse senedi fiyatını düşüren bir şeydir. Şimdi bunları tespit etmek biraz daha zor arkadaşlar bizim piyasamızda. Şeyde daha belirgindir. Yurt dışında bu hikaye daha belirgindir. En çok bu bilinen ARK Investment diye bir tane Cathie Wood diye bir kadın var yani. Bu vatandaşın mesela kurmuş olduğu portföy tamamen büyüme senetleri üzerine.
bir portföydü. Şimdi bizdekileri tespit etmek daha zor çünkü dönemseldir ve değişir. Bu listedekilerin hepsi de büyüme senedi değildir. Bunların ne iş yaptığını, ne şekilde büyüdüklerini düşünmeniz lazım. Son dönemde bence büyüme şirketi olarak görülebilecek en iyi iki sektör, bir tanesi aracı kurumlardı. Tamam mı? Bunu daha önce geçen seneki bir şeyimizde konuştuk. Yani borsada iki milyon falan yatırımcı varken bu halka arz furyasıyla beraber sekiz milyon yatırımcı oldu borsada. Ve bu işlerden, al sat işlerinden en çok para kazananlar bu aracı kurumlardır arkadaşlar. Mesela bence büyüme şirketi istiyorsanız onunla ilgili de bir yayınımız var. Arayıp buluruz daha sonra. En mantıklısı oydu. En gözle görülür olanı oydu yani. Evet, buradan şimdi ben öz kaynak karlılığına göre sıraladım. Başka şekilde de sıralayabilirsiniz. Önemli değil. Burada bakmamız gereken arkadaşlar net kar marjındaki artışı olanlar, yatırımdaki artışı olanlar, esas faaliyet karını arttıranlar, öz kaynak karlılığı kabul edilebilir seviyede olanlar, tamam mı? Return of Invested Capital demek bu arkadaşlar. Yatırılan sermayenin geri dönüm şeyi, tamam mı? İyi olanlar oranı ve yıllık işletme faaliyetindeki nakit akı-, nakit akış değişimi pozitif olanlar. Bizim istediğimiz şeyler. Şimdi bunlardan bir tanesi negatif olabilir, bir tanesi şey olabilir. Ama tabii ki negatif derken çok kötü durumda da olmayacak. Tamam mı? İş girişim sermayesinin mesela şeyine bakalım. Bundaki sıkıntı ne? Yıllık işletme faaliyet, faaliyet nakit akışındaki değişimlerden kaynaklanıyor. Mesela esas faaliyet karını yüzde üç bin arttırmış. Fakat buradaki esas faaliyet karı zarara yakın arkadaşlar. O yüzden şu one off, yani bir kerelik olan bir şey. Tamam mı? O yüzden buna bir büyüme senedi demek mümkün değil. Tamam mı? Faaliyet göstermiyor yani mesela. O yüzden mesela bunu çıkartabiliriz yani. Peki Gedik Yatırım. Ne yapmış arkadaşlar? iki bin yirmi iki yılından itibaren çeyreklik net karına şunu on yapalım. Bunu da dolar yapalım.
Çeyreklik net karını düzenli biçimde yükseltmiş. Sadece şurada bir zararı var. Bu da bankalarda bir manipülasyon dönmüştü. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ee, böyle bankalar tavan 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 gidip sonra tavan bozduğu yerden taban taban olmuşlardı. O arada çok büyük balinalar falan batmıştı. Bu o zaman. Tamam mı? iki bin yirmi ikinin dokuzuncu bilançosu. Hani o spesifik hikaye dışında sürekli yükseltiyor gördüğünüz gibi. Dönem varlıklarında geçmişe yönelik incelerseniz sürekli arttığını göreceksiniz. Satışlarının da aşağı yukarı aynı yerlerde seyrettiğini göreceksiniz. Bu ne anlama geliyor? Hani buraya yeni müşteriler geliyor. Yani bu vatandaşın eskiden müşterisi azken şimdi müşterisi fazla. Tamam mı? Inveo yatırım mesela. Yani hani bu yatırım hikayesi dediğim gibi Türkiye'de son üç yılda en fazla büyüyen şey bir factoring şirketleri oldu. Onu da söylemiştik. Büyüme senedi arıyorsanız diye. Bir tanesi de aracı kurumlar oldu. Bu da mesela Eskart Turizm Taşımacılık çok ekstra bir şey. Lider Turizm mesela. Bunların bir de Litfa diye hikayesi var. Lider Factoring. Bunlar böyle. Evet. Bizim burada beğendiğimiz Yunsa vardı. Yunsa'yı konuşmuştuk arkadaşlar zamanında. İyi bir büyüme senediydi. Bütün makinaları full çalışıyordu. yedi ay sonrasında sipariş veriyordu. Cash paraya. Tamam mı? Yani hani aradığınız zaman şirketi müşteri gibi. Ben çok yaparım onu bu arada. Ee, ararım yani. Derim ki işte cash hemen yarın parası. Bana beş konteyner mal lazım. Şu limana gönderebilir misin? Bana yedi ay sonrasında, sekiz ay sonrasında gün veriyorsa bu büyür arkadaşlar. Tamam mı? Yeni makine alır, yeni fabrika kurar, yeni hat açar. Çünkü yani siparişlere yetişemiyor demektir. İyi bir büyüme senedine işarettir. Burada yani takip etmemiz gereken hikaye, e, ayırırken bunları yatırımları faaliyet kapasitesini arttırıyor mu bir? İki, yeni pazar bulabiliyor mu kendine? Tamam mı? Yani yeni müşteri geliyor mu? Öyle düşünün. Etrafınıza bakın. Normal şartlarda birilerinin müşterisi değilken işte müşteri yaratılan, müşteri kitlesi yaratılan şeyleri, şirketleri düşünün. Onlar büyüme senetleri oluyor arkadaşlar.
Peki şunları sıfırlayalım. Burada ne yazık ki şimdi ben bu-, bunun gibi üç tane farklı şey kullanıyorum arkadaşlar. üç tane farklı, e, site kullanıyorum. Bu bir tanesi. Burada ne yazık ki son dönem, yani son iki dönem karşılaştırmasını veriyor. Mesela Wall Street'te falan dört beş dönem geriye gidebiliyorsunuz. Orada daha net şey olur. Burada mesela birazcık tarayalım. Gözüme çarpanları söyleyeyim yani. Mesela AGESA Hayat Emeklilik. Çıkan kanunlar vardı işte. Bireysel emekliliği özendirmeye çalışıyorlardı. O zaman bir büyüme senedi olarak değerlendirmek mümkündü bunu. Anadolu grubu bence, yani şimdi şöyle iki tane aday var arkadaşlar. Koç Holding, Sabancı gibi kasa şirketi olmaya. Bunlardan bir tanesi Anadolu Holding. Ee, diğeri de Eczacıbaşı Yatırım. Alarko. Hadi üç olsun yani. Bu üçünden bir tanesine, iki tanesine devlet yürü ya kulum diyecek. Onlar bir gün Koç gibi, Sabancı gibi bundan işte belli bir süre sonra kasa şirketi haline gelecekler. Yani her alanda faaliyeti olan, hem içeride hem dışarıda faaliyeti olan, ne kadar zamanımız kalmış ya, şirketlerden biri olacak. O açıdan bunun da bir büyüme hikayesi vardı yani. Tamam mı? Mesela bankalar büyüme senedi olmaz. Çünkü herkes zaten banka müşterisi. Yani şey, onların büyüme hikayesi pek olmaz yani. Alarko, evet yani bir büyüme senedi diye düşünebilirsiniz. Alfas kesinlikle bir büyüme senedi. Bence önümüzdeki on yıl içinde güneş enerjisi hikayesi her şehirde, her çatıda, her şeyde olacak. Yani hani şunu göreceksiniz. Mesela yirmi bin, otuz bin nüfuslu kentlerin belediyelerinin bulundukları kentlere güneş enerjisi santralleri, rüzgar santralleri kurmaya başladığını falan göreceksiniz önümüzdeki dönemde. O yüzden bunların da bir büyüme hikayesi var. Yenilenebilir enerji. Zaten son dönemde en büyük büyüme hikayesi de buydu. Yenilenebilir enerjiydi yani. Evet. Gözüme çarpanlar burada başka. Yazılım firmaları her zaman bence yani yenilenebilir enerji ve yazılım firmaları önümüzdeki dönemde yani büyüme senedi olarak uzun dönemli, zamanında hava yollarının olduğu gibi on sene yirmi sene falan bunların hikayesi sürecektir arkadaşlar.
Ondan sonra ya ama bunu düşünürken sektör bazında düşünmeniz lazım. Yani hani X şirketi hiç büyümeyen bir sektörde, yani işte ne diyelim mesela, e, petrokimya alanında faaliyet gösteriyor, başarılı. İşte bir noktadan bir noktaya geldi. Sektörde daha büyük pay aldı ama sektör aynı, sektör büyüklüğü aynı. O artık büyüme senedi olmuyor arkadaşlar. Yani sektörünün bir hikayesi olması lazım. Burada başka mesela yürüdükçe şu çelik hasar, metal sanayi hikayeleri falan da yine büyüme olarak değerlendirilebilir. Evet. Neyse, bunlar da önemli olan da dediğim gibi yani şeye bakarsınız arkadaşlar. Yatırımlarına bakarsınız yani. O da şurada bir yerde vardı. Ee, yani radardan bulabilirsiniz. Tek tek bilanço içinden de bakabilirsiniz. Bunların grafikleri günlük bakılır. Tamam mı? Mesela Gesan. Açalım arkadaşlar. Bunların grafikleri günlük bakılır. Ve ortalamalarla bakılır arkadaşlar. Yani yirmi ve elli günlük ortalamaların üstünde alınır bunlar. Ondan sonra beklenir. Yani elli günlük ortalamasının altına gelmesi beklenir. Ya da yirmi günlüğün altına gelmesi beklenir. Ondan sonra verilir. Başka dönemde tekrar o ortalamaların üstüne çıktığı zaman alınır. Bunlarda ortalamalar iyi çalışır. Şuradan açalım, var mı bizde yirmi elli? Yani bunların hikayesinde ortalamalar iyi çalışır. Şöyle mesela bakın burada yirminin ve ellinin üstüne çıkıyor, geliyor. Buradan itibaren girersin. Ortalamaların altına düştüğü, burada mesela düşmemiş. Düşmediği sürece buna takılırsın, gidersin bununla beraber. Burada da düşmemiş. Ondan sonra burada düşmüş. Şurada çıkarsın. Beklersin. Tekrar ne yapacak diye.
Tekrar girersin, tekrar çıkarsın. Aşağı yukarı aynı yerde seni bırakır. Hani bu göze alman gerekir bunu teknik bakımdan. Ondan sonra burada tekrar girersin, bir yere kadar taşınırsın. Burada tekrar çıkarsın. İşte üç beş bir şey alırsın. Yani bunlar da aslında özellikle şeydir. Pusuya yatmaktır. Yani her seferinde sizi memnun etmez. Ha bu arada şurada da bir detay var. Onu da söyleyelim. Fiyat hem yirminin hem ellinin üstünde olmalı. Tamam mı? Bu bir. İkincisi yirmi günlük ortalama elli günlük ortalamanın altında olmamalı. Tamam mı? Yani burada mesela fiyat her iki ortalamanın da üzerinde fakat yirmi günlük ortalama elli günlük ortalamanın altında kalmış. Buna girecek doğru yer burasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Sonra burada çık. Boşalt. Bundan sonra gider bir yere. Tekrar mesela burada gir. Tekrar burada çık. Yani hani bunda gir çık da çok olur. Mesela şurada girdiğinde şurada geri çıkmak zorundasın. Ortalama altına geliyor fiyat çünkü. Şöyle büyütelim. Burada cüzi karlar, cüzi zararlar yazılır. Tamam mı? Fakat bunlar riskli gruplarda olduğu için mesela bunda tepesinden girsen, tamam mı? Bu kandilin de dibinden çıksan burada bir cüzi zarar yazarsın yüzde bir yetmiş beş. Ama burada şansını denemek zorundasın. Çünkü şurada girdiğinde aldığın yüzde kırk. Tamam mı? Mesela şurada girersin. Ortalama üstünde. Şurada geri çıkmak zorundasın gene. Burada mesela cüzi bir zarar yazarsın. yüzde on gibi, yüzde on iki gibi. Tamam mı? Ama burada girdiğinden geri burada çıkıyorsun. Yani hani şurada o farkları alıyorsun. yüzde on sekiz. Yani sürekli bunu takip etmek lazım. Bunlar da ortalamalar güzel çalışır.
Bunlarda. Hele ki şöyle bir şey yakalayabilirsen, taşınırsan yani. Oh yani bir kere vursan ondan sonra istediğin kadar yüzde beş, yüzde on, yüzde yedi kaybet. Mesela on bir kat. Hiç ortalamanın altına gelmeden. Büyüme senetleri böyle arkadaşlar. Bebek şirketlerle karıştırmayın özellikle. İkisi farklı şeyler. Bu hem bir bebek şirketti hem bir büyüme şirketiydi ama bunlar da bu çalışır. Bir de R S I sürekli kontrol edeceksin yani R S I'yi. R S I'lardaki uyumsuzlukları daha çok kontrol edeceksin. Mesela daha yüksek bir yüksek var burada. Büyüme senetlerinde bu hikaye çok çalışır R S I'da. Burada daha düşük düşük var. Burada da verebilirsin yani. Tamam mı? Hani buradaki zirve burada yakalanmamış. Tamam mı? Artık üçüncüsünde falan verebilirsin yani. Evet. Büyüme senetleri böyle arkadaşlar. Özetle şunu düşünün. Diyelim o sektörün bugün bir milyon kullanıcısı var. İnternet mesela böyleydi. İnternetten satış. Amazon mesela zamanında bir büyüme senediydi. Çok cüzi bir kitle internetten bir şeyler alıyordu, bir şeyler satıyordu. Sonra herkese yayıldı. Ve bu bir büyüme senedi yarattı ya. Büyüme senetleri yarattı. Tam böyle düşünün. Bugün ne kadar müşterisi var? bir milyon. Yarın bu iki milyon olabilir mi? Tamam mı? Evet, bugünlük bu kadar olsun. Herkese teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.